Buraya gel abi, buraya.
Vay Cuma vay. Onlar yere tuttu. Cuma çok oynasana, bunların nasıl çalışıyordu? Önündeler. İçerideler bu arada. Cuma
Solda biri var abi, alacağım onu.
Ben de, sen de, ben de de. Oyna abi oyna. Yukarı yukarı, gerekse yukarı. Çık bu merdivenden. Devam et, devam et, devam et. Durma. Gel. Gir içeri. Çok iyisin. Devam et.
Adam dışarıda ya la.
Bak. Birini puanı patlatacağım. Bu.
Dur abi, dur dur.
Helal.
Abi önümde.
Geldim, arkandayım.
Helal, devam et.
Devam edemiyorum.
Adam geldi. Canı az. Vurdun mu?
Vurdum da.
Helal.
Bu nasıl bir fight'tı ya?
Adam yok mu daha? Bitti mi bu? İçeride adam. Duydum sesi.
Abi bir saniye. Buradan giriyorum.
Gir oradan. Aa ben burada gördüm. Burada. Önümde bana geliyor. Gelme lan. Ne loot yapmışsın ya.
Bana da ver.
P doksan alacağım mı?
P doksan sen al diyorsan abi. yedi altmış.
Oğlum ne kadar ne kadar malı var da bu almıyor? Ha tamam haydi.
Bak biri içeriye giriyor, iki kişi. Geri çıkıyor.
Gördüm adam gel.
Tepede mi içeride mi? Ha içerideyim.
Gör. İki kişilere dikkat et.
This ends now, Megatron. Primes.
İkisini de vurdum mu yok. Bir daha var burada.
Vurdum vurdum abi.
Vurdun mu ikisini de?
He vurdum.
E helal.
Ulvi miydi bunun ismi? He Ulvi Ehme.
Haydi. Bir tık bir kastı sanki.
Üstümüzde araba var.
Öldü mü o?
Şimdi öldü.
Adam var burada. İçeride.
Oho. Kaldırsan abi beni. Mer bir şey diyeyim.
Bir kendini kaldırsan kaldırıyordun kendini.
Mermi, mermi değmedi ha. Vallahi M dört mermi ver, mermi hasarı bile vermedi bir tane.
Araç geliyor. Optimus Prime geldi.
Yine başladı bizim mesai Cumali.
Geldi önümüzde durdu.
Yukarıda adam var galiba tepede.
I am Optimus Prime.
İyisin, can azdı.
Bu Megatron bize mi vuruyor ona mı vuruyor ben anlamadım ha.
Bize vuruyor bize.
Şunu bir uçuram hele.
Kapıyı yaptım senin için uçursan. Hemen sağımda.
Düşmedi.
Tam ki. Yine standart her zaman gibi Megatron. Bana vurmaya çalışıyor bak.
Bu bizi bırakmaz.
Ulan yanıyorum. Yandı aşağıda, içeride. Gel gel gel, yandı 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 gel. Mecbur Megatron inecek bu arada şey. Optimus Prime. Ya inecek ya adam ölecek. Nasıl? İçeri gir çabuk.
Sen beni tutsan abi. Bu iş.
Tamam tamam. Altta yandı arkadaşlar bak baygın al. O nereden vurdu seni? Diğeri.
Bir saniye abi. Üstüme böcek kondu ya.
Üstüne nasıl böcek kondu oğlum?
İnanmayacaksın ama.
Vay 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 vay.
Bütün absürt değişik şeyler beni buluyor ya. Bak.
Adam geldi. Cumali.
Yukarı gel, yukarı gel abi, yukarı gel.
Nereden vurursun? Şuraya bak. Orada adam olabilir bu arada.
O ağacın arkasında zaten. Ağacın arkasında. Göstermez ki.
Ha gidiyor Megatron. Prime. Baydı onu.
Baymadı.
Bitirdi bir de. Çekti. Sen baydın, o çekti.
Şunu bir patlatak.
Burada adam da var.
Al işte.
Cumali. Bitirmesin.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ya şu Optimus var ya, başımıza bela oldu ya. Beni başkası vurdu biliyor musun? O değil ha. Bak adam geliyor.
Adam mı?
Adamlar.
Gelirsen halledersin, ben karışmıyorum.
Aa, silah lazım ha.
Vurayım mı?
Onları ben vururum ya.
P doksan var. Aa! Buraya geldi anasını satayım Optimus. Cumali ben onları vururum dedim. Adamları öldürecekler şimdi. Gel burada.
Verdiği silaha bak.
Al al. Cumali Optimus çıktı. Optimus çıktı.
Aa, bu adam vurmak lazım ha.
Uçuyorum oraya. Helalsin be. Lan biri bana sıkıyor.
Your courage inspires us
Bin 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 bin.
Cumali sen bin sen bin sen bin.
all.
Dur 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 cam basıyorum dur. Dur. Nereden sıkıyor lan o?
Tokilerden sıkıyor. Minisi var ha onun.
Oğlum o kadar o kadar sıkabilecek güce sahip mi ki ben çözemedim. Bindim. Bence yakından bir yerden sıkıyor olabilme ihtimali. Ha şurada bak. Arkasındaki binaya kapatsana. Arkadaki oo.
Critical damage.
Bir, iki, üç.
But I still function.
Tamam gel. Buraya gir, buraya gir, buraya gir, buraya gir.
Dönmüyor ki, kamyona bak.
Tamam girdin mi? Eline sağlık. Aa buyur seni buranı.
Artık vuramaz da.
Buraya sanki adam araç mı geldi biz buradayken? Burada bir yere.
Tepeye gitti herhalde ya.
Cumo. Buranın arkasında. Oyna diyorsan oynarım bu arada.
Oynadım abi.
Aa burada açıkta.
Maximum overdrive.
Aa kayada. Kayada kayada abi kayada.
O ne yaptı öyle? Takılı kaldı.
P doksanı bıraktım. Abi canı yok ha onun.
Olsun. Gel. Şu adam mı yaptı önümüzde?
He yatıyor yatıyor, dur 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 dur.
P doksanı var.
Yattığı yeri görüyorsun. Bu bayıldı bir şey diyeyim mi? Bunun arkadaşı da bir yerde yatıyordur ha.
Ee, biri sıkıyor bak. Tepeden biri sıkıyor.
Tepede değil, soldaki evden de.
Ay, ben bunu etkinleştireyim de kim nereden sıkıyorsa sıksın.
Aa bomba atıyor.
Hele he, he, yakın yakın o kadar uzak değil.
O adam mı la? Vallahi adammış.
Onu mu vurdun?
Ee, solda yerde yatıyordu. Bunun arkadaşıyla beraber anlaşmışlar. Benim yelek bir bu arada ha.
Yok şey atsaydın ya drop'u.
Roll for freedom.
Beni bıraksana abi oraya iki dakika. Drop'u bunlar almıştır ki.
Bir bak hele.
Al. Neyse tamam. Geldim abi.
Gel yelek attım sana. Al yelek attım ben sana.
Tamam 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 sıkıntı yok abi. Bende var var yelek. Aa adamlara sıkıyor, adamlara sıkıyor.
Aa, pardon pardon dur bir dakika. Ben götüreyim. Tamam mı? Sen vur. Sonra Megatron hemen geri geri bin, tamam mı?
Alan dışıyız ha.
Tamam, adam evin içinde bir tanesi.
Vurdu.
Evin içinde evin içinde.
Vurdu vurdu.
Evin içinde atla vur hemen.
Devam.
İn geri.
Çık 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 abi, çık buradan çık.
Sıkıntı yok. Sakin ol. Evet sen şuradan kask yelek al bakayım.
Roll for freedom.
Elimde A V M kaldı, o değil.
Aha burada burada. İnmiş sıkıyor baksana. Tamam gel lan.
Critical damage, but I still function.
Gelin gel ben size görüşeceğim gel.
Eve çek abi, eve çek.
Acım.
Bunlarla uğraşılmaz ya.
Aha alan da öbür tarafa çekti Cumali.
Hı. altı x vereceğim abi bana.
Geliyorlar ha haberin olsun. Geliyorlar ha.
altı x'i vereceğim bana.
Aha verdim kardeş.
Bir şey diyeceğim, bu üstte biri sürünüyor.
Green.
Sen kimi vurdun lan?
Üstte biri sürünüyordu ya.
İyi.
Talha patlasan onu.
Bana oynuyor Cuma. Baygını var oynar. Oyun baygını var.
Oyna da kaldırmasın kendini. Ya da bırak kaldırsın bırak. Sen vur. Bekle kaldırsın sen vur. Tamam. Helal.